İlber Ortaylı 21 Mayıs 1947 yılında Avusturya'da doğmuştur. Ayşe Özdolay ile evlenen Ortaylı'nın Tuna Ortaylı Kazıcı adında bir çocukları olmuştur. İlk ve orta öğrenimini İstanbul Avusturya Lisesi'nde tamamlamıştır. 1965 yılında Ankara Atatürk Lisesi'nden mezun olmuştur. 1970 yılında Ankara Üniversitesi Dil ve Tarih Coğrafya Fakültesi Tarih Bölümünü bitirmiştir. Yüksek lisans çalışmasını Chicago Üniversitesi'nde Halil İnalcık ile yapmıştır. Ankara Üniversitesi Siyasal Bilimler Fakültesi'nde 1974 yılında doktor, 1979 yılında aynı fakültede doçent olmuştur. 1989 yılında Türkiye'ye dönerek profesör olmuştur. 2002 yılında Galatasaray Üniversitesi'ne, 2 yıl sonra ise Bilkent Üniversitesi'ne konuk öğretim üyesi olarak geçmiştir. 2005 yılında Topkapı Sarayı Müzesi müdürü olmuştur. Ortaylı ileri seviyede Almanca, Rusça, İngilizce, Fransızca, İtalyanca, Farsça ve iyi seviyede Latince bilmektedir. İlber Ortaylı'nın ayrıca çocukluğundan beri büyük bir tutku özenle biriktirdiği minyatür otomobillerden oluşan büyük bir koleksiyonu vardır. Şu anda Galatasaray Üniversitesi Hukuk Fakültesi ve Modern Eğitim Fen Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde Türk Hukuk Tarihi derslerini vermektedir.